Merhaba arkadaşlar. Şimdi yaşadığımız bir olayla onun akabinde gelecek küçük bir açıklamam var. Onu size sunmak istiyorum. Sosyal medya platformlarından bir tanesinde canlı yayına girdik bir arkadaşa misafir olarak. Antepli bir beyefendi arkadaş. Aslında sayfa arkadaşımın, fakat ikimiz beraber olduğumuz için ben de yanında beraber konuşuyoruz. Girdik. <coughs> Toplumsal konularda konuşuyoruz. Arkadaşla, sayfası olan arkadaşla diğer yayına bağlandığımız, canlı yayına bağlayan arkadaş sık görüşüyorlar. Ben o gün için programa katıldım. Toplumsal konularda konuşuyoruz. Tabii böyle birçok konuyu konuştuk. Yani toplumda insanların birbirlerine bakış açısını konuştuk. Dedikoduları konuştuk. Küfürlü konuşanları konuştuk. İnsanların büyütülme şekillerini konuştuk falan filan. Şimdi beyefendi yaklaşık 30-35 yaşlarında falan, kız bulamamış, evlenememiş. Biraz A çocuklarından. Maddi konumu çok iyi. Aynı zamanda orada <laughs> reklamını da yapıyor zaten. Her neyse, yanımdaki arkadaşım da, canlı yayına çıkan arkadaşım da güzel bir bayan. Güzel bir bayan ama o daha çok dış güzelliğe şey verir. Onun merakı da öyle yani, küçümsememek lazım ya da herkesin farklı şeyi vardır. Kimisinin içi doludur, kimisinin dışı doludur. Makyajına özen gösterir. Sokağa çıkarken mesela bakımsız çıkmaz. İlla makyajını yapar. Düzenli bir şekilde giyinir. Sosyal medyada çok gezinir. Fotoğraf çekinmeyi çok sever falan filan. Bu tarz şeyleri var. Takıntılar var. Veya kendince yaptığı, kendini geliştirdiği konular var. Ben tam tersine, ben de bir yerde bir şey okurum, beni geliştirecek bir şey olur, onu araştırırım, kişileri iyi dinlerim. İyi de kafam iyi olduğu zaman iyi de konuşurum yani. Bir ortamını bulursam, güzel bir konu olursa. <laughs> Şimdi beyefendi şeyi bulamıyorum diyor. İşte kendi aradığım kişiyi bulamadım dedi. Ben de dedim ki bulamamanıza sebep gayet normal. Yani sebep açık ortada. Ne peki dedi. Bakın dedim, toplumumuzun genelinde şu vardır.
Bir bedende bütün aradıkları özelliklere uyan bir kadın ister bir erkek. Bir kadında aradığı bütün özellikleri taşıyan bir erkek arar. Yani o karmanın içerisinde, o kişilik yapısının içerisinde isterler ki dürüstlük olsun, doğruluk olsun, temizlik olsun, güzel ahlak olsun, akıllılık olsun, yakışıklılık olsun, zenginlik olsun, sağlıklı olsun, esnek olsun, ondan sonra zarif olsun falan filan. Erkeğin arayışı da bu biçimdedir, bayanın arayışı da. Bir tane kişilikte maalesef bu kadar özelliği bir araya getirebilme imkanımız yok. Nadir. Bilgin veya alim almanız lazım. O da bilginler, alimler zaten evlilik yapmazlar. Dolayısıyla ben böyle bir açıklama yaptım. Çocuk dedi ki, vallahi dedi hocam dedi, <laughs> lep demeden leblebi anlıyor, ben söylemiştim dedi. Bilgili kültürlü bir bayan dedi. Bakın buradaki konunun nereye geldiğini, nereye dayandığını dedi, çok iyi analiz etti hemen. Mesela dedi diğer arkadaşa, senin güzelliğin olsa, konuşan arkadaşımın da aklı, davranışları, bilgisi olsa böyle bir kadını alabilirdim dedi. İkisini birleştirmeye çalışıyor. İşte toplumda en büyük problemimiz bu, en büyük sıkıntımız bu arkadaşlar. Hem zengin, hem yakışıklı, hem görgülü, hem asil, hem dürüst, hem sağlıklı, hem geleceği düşünen, önünü gören, öngörülü, hem aydın, hem nazik insanları hepsini bir araya getirip bir erkekte bulamazsınız. Bir erkekte bir kadında bulamaz. Şimdi bakınız, tesadüf değildir. Güzel kadınlar güzelliğiyle bir yere gelir. Teşhiri çok kullanırlar. Ya da suistimali çok kullanırlar. Ya da sömürüyü çok kullanırlar. Ya da cazibeyi çok kullanırlar. Ya da naz yapmayı çok iyi bilirler. Biraz daha kendilerini o şekilde sunmayan insanlar bilgiyle doymuş insanlardır. Daha bilgili konuşurlar, daha oturaklı konuşurlar, daha ağırbaşlı davranabilirler. Yani toplumda iki tane şey vardır. Kendini daha ağırdan satarlar. Onlar için her şey zenginlik değildir. Bir tek şey üzerinden gidilmez. O zenginliğin içerisine de o diğer objeleri alıp alıp da yapıştırmaz. Yani onun için kişi seçerken aklınızda bir imge oluşturuyoruz. Bir erkek bayan, bir bayan bir erkek oluştururken karşıdaki insana bakıyorsun. Çok güzel bir bayan. Muhtemelen bunun diğer özellikleri de güzeldir. İçine bir düşüyor.
İlişki başladıktan sonra, ciddiyete döküldükten sonra aa, şu da olsaydı, bu da olsaydı. Diğer aradıkları özellikleri bulamıyor. Dolayısıyla hayal kırıklığına uğruyor. Çok zengin ama aynı zamanda çok kaba, çok inisiyatifi olmayan, çok merhameti olmayan, paranın gücüne sığınıp paranın cesaretini kullanan, sapıklık derecesine giden zenginler de var. Yani burada zengin çocuklar da var, şımarık, insan kıymeti bilmeyen, kadın kıymeti bilmeyen, kadını daha ikinci plana atan. Bunlar da bir gerçek. Bunlar toplumun hepsi gerçekleri yani. Onun için yani böyle bir konu geçti. Sizinle paylaşmak istedim. Her ne olursa olsun kişilik. İster dişi olun, ister erkek olun. Yoktur erkeği dişisi, toplumun aranan kişisi kişiliktir. Kişilikli insanlara denk gelin. Sizi seven, sevmeden daha ziyade önemseyen, bu önemseme popülaritesini henüz kazanmadı. Güven ne zaman kaybedilirse sevgi bitiyor. Ama önemsemenin olduğu yerde emek de oluyor. Yemek de oluyor. Yani birini önemseyen kişi hemen birden aşka kapılıp da gel 2 dakikada bugün tanışalım, göz göze bakalım, yarın el ele tutuşalım, öbür gün evlenelim, birlikte olalım diye bir şey yok. Bu kadar zenginliğin içerisinde, bu kadar tanışmışlığın içerisinde, bu kadar aceleliğin içerisinde yanlışları göremiyoruz. 2 ay içerisinde arkadaş tanışıp, arkadaş olup, sevgili olup tanışıklıklarını evliliğe döken var. Aradan geçen 2 ay süreçte de kavga, tartışma, ayrılışlar var. Bakınız 4 ay. Heyecan bitiyor. O yüzden acele etmeyin. Karşıdaki insanları tanımak için kendinize fırsat verin. Onların davranışlarını görmek için kendinize fırsat verin. Onlar kendilerini anlattıkları gibi mi? Söylemlerin başka, eylemleri başka olabiliyor insanların. Onları dinleyin. Yani akıllı uyanık gencimiz orada 35 yaşına kadar boşuna kalmadım diyor. Ben bu özellikle bayan istiyorum. Ben de dedim sen 45 yaşına 50 yaşına kadar kalırsın. Ailenin bir çocuğusun, parana güvenme. Bence dedim huylarıyla, huslarıyla aldığın ve tanıdığın kişiyi sevmeye çalış. Kendine göre bir kişilik yaratıp da o kişilik bana döndü, bana benziyor diye birilerini sevmeye çalışma dedim.
Hepimiz aynı hataları yapabiliyoruz. Toplumun yaraları çok büyük. Sorunları çok büyük. El atmadığımız müddetçe de daha da daha da büyüyecek. Herkes kendi birer tane sorunu çözmeye kalkarsa bence değişim mutlaka olacaktır. Farklı güneş doğar, farklı bahar yaşanır, farklı çevre olur, farklı davranış koşullarıyla karşılaşabiliriz. Herkes birer birer sorununu çözüme kavuşturmaya kalkarsa veya daha akıllı davranırsa, daha mantıklı karar verirse. Kanalıma abone olmayı unutmayın. Sağlıcakla kalın, hoşça kalın. Sizlerden de konu bekliyorum. Küçük kısa videolar atabilirsiniz WhatsApp'ıma. Çoğunuz eklisiniz zaten bende arkadaşlar. Facebook adresime atabilirsiniz. Instagram ve sayfam yok. TikTok sayfam yok. İlerleyen zamanlarda belki açacağız. Yeniden görüşmek üzere. Beni dinlediniz, hakkınızı helal edin. Sizleri çok seviyorum.